Survival Evolved'da yeni bir bölümümüzde karşınızdayız. Evet, taşındık. Yani yeni yer kaldı. Böyle küçük kolelerimiz var. Otobüs kapımız var. Aman aman. Evet. Hadi. Şimdi zırh da yaptık. Herhalde günden mi kalma? Evet herhalde. Şunlar kaldı üstünde. Attırmam. Şeye gideceğiz. Düğüne gideceğiz. Şöyle bir düzenleme yapalım. Şimdi, ee, şöyle uçumlar bu tarafa. Uçumlar alırsa o tarafa, uçumlar o tarafa şeklinde. Koş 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 koş. Uçanlar da şuraya. Uçanlar e, tavana. What the? E, e, loot olmuş oluruz. Aha. E, artık nasıl alacağım abi? Tamam. Hadi canım. Şey zaten şu gibi olan şöyle. Tamam. Hemen gidelim. Evet hemen. Hemen gidiyoruz. Ağırlık ver. Tamam, hadi. Ben buraya rampa da yapacağım. Şimdi Rex. Gel. Şurada dur. Bir kere. Ya ağır olacağım. Değil mi? Evet. Git. Gel. Hadi. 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 Ne kadar yer abi. Hadi canım. Ben bunu atsam. Bunu atsam. Tamam, azıcık değeri çok şey yapayım. Buraya gideceğim. yirmi dakika. Kes. Kaç bir şey. Yanına bile. Abi, hadi canım. Ee, yumurta yok değil mi? Ee, onlar attınız mı? Arbalet. Arçın T R. Deri. Açtır açtır. Burada. Burada tamam. Tamam. Ee, şimdi burada beyler. Hadi canım. Ve hala var. Video dışı çok iyi kastım. Yani loot kasmak zorunda kaldım. Zorunda. Zorunda. elli dokuz seviye. Ağırlık farkı çok farklı.
Bu dört abi. Ee, bindik mi? Bindik. Oha. Hadi. Şöyle, şöyle koysun. Tamam. Tamam. E kardeş, kardeşim. Hayır hayır. Evet. Evet. Metan. Dokuz. Hayır. Yer, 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 yer. Hayır, hayır. Tamam. Kendine dursun şöyle. Tamam abi. Yapmış film. Pardon. Ne? Üç tane filmimiz vardı. Hadi canım. Tamam, terziyi de getirdim. Ha tabii o, o tavan kısmı yap. O çok etçik mi? Terzi. Hadi. Bilmiyorum gerçekten. E, şu mu? Değil. Kaka. E, kaka. Metan çok tatlı bir kardeşim oldu o kendilerine. Tamam. Gel. Stego. Stego bineceğim. Bineceğim. Tamam. Çok yavaşsın. Ee, evi düzenleyeceğiz ya. Yani işte düzenleyip çek yani videoyu. Hepsini. Evet. Eğer eğer olan Stego ee, T I O da takip etsen. Ee, tamam. Premia, Premia, Blue, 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 tamam. Sen şurada dur. Tamam, öyle yapacağız yani. Yani ancak olur. Takip mesafesini sıfır alacağım. Ee, seçenekler takip edin, değiştir, dinleyici şartlar, yakınlaştır, geri, geri. Ee, hasat ayarları, uyarı, dinozor grup e, binme için eğer büyük e, ha, tamam. E, takip et. Para sor, sen takip et. Tamam. Takip mesafesini sıfır alamam. Gelsin o para. Paracı. Gel. Ciğer. Ciğer. Tamam. Yani bugün e, intikam alayım. Evet, o tehlikeyi almayacağım. Öldürebilirim.
Başka slogan yok mu? Yani eğerli, daha doğrusu değerli. Var ya, yani vardı. Tamam. Ben çıkartabilir miyim? Çıkartayım. Çıkart. Çık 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 çık. Allah'ım Allah'ım. Koza, koza, koza yardımı. Gel. Koza, hadi. Hadi, e, sıkıntı. Hadi canım. Tamam. Tamam, sen iş. Koza yardımı. Hı? Aa dur, yol açtı zaten hayvana. Bu tarafa da gitmesin. Tamam, devam edelim. Gidiyor musun, bilmiyor musun? Bana bir şu ruh. Bak, şu hayvanlar. Ay, hep pasif. Allah'ım. Ya Rabbim. Bu hedefe saldır demeye alışmışım ya. Lanet olsun. Ben bunların hepsini eğer yapıp geleceğim. Şimdi, ee, şimdi, şimdilik bay bay. Şimdilik bay bay. Şimdi geldik yeniden şimdi. Milyonlarca yere. Şimdi H L Lomya Lomya Sidi Lomya R D Dip No Lom No Noto What the yazıyor? Nasıl? O ne? H H tamam H H H H P H H H Nasıl? H Helemiyor Art Para Petu Kubili Kubili Hebele Gübele Bumili Bumili Adulfet Patu Patu Katu Katu Rçibiye Tomi Tomili Patlıcan Nerede? H H H H H H'yi üretim. H H Lif odun. Oha ya. Malzeme lif odunu sıkıldım ya. Saçma bir oyuncu olamaz. Lif al bir sana lif. Şu da gibili gibili odun. Tamam bu. Hadi. Daha da kötüledik.
Ve ve hemen. Bak Pilomya, senin için mallaştım. Lift şu an. Ee, popüler bir şey. İyi. Hareket ediyor mu? İyi. Hmm. Sebebini şimdi hemen şunu atalım diyecektim de atamadık. Hadi gel. Domuz ya. C'si var mı? Face. C, C, C. Oha. Hayvan hiçbir şey yok. Evet. Ya yok, düzenlemeye çalışıyorum ya. Bozuluverdi beş saniyede. Ha, bu arada H H yazdım. Çıkmadı. İçine yazdım. Çıktı ya. Bir şey ya. Parası. Ee, par. Ver. Tamam. Tamam, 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 tamam. Hemen geliyorum. Kaç dinozorumuz var? Evet, tamam. Oh. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Ya ben ee, yanlış yere basınca binilmeye alışığım ya. Binilmesine. Ben ee, teamimde yanımda bir tane eğer olmasını çok alışığım ben. Olmasını istiyorum. Ya öyle. Tamam gel. Ay. Bundan gıcık oluyorum. Hayır. Hadi. Tamam. Ya Rex'tir Next'tir hep bozulmuş ya yeri. Gel. Hadi, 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 hadi. Tamam şöyle dur. Şöyle dursun. Şöyle. Şuradan baksın bana pencereden. Bakayım. Olmuş mu? Olmuş mu orantı? Ha. Ha. Evet. Küçük bakıyor. Çok, çok güzel. Çok güzel oldu. Mutlu oldum. Yani o yüzden siz çok az da olsa iyiledi. Ya gıcık oluyorum. Ya pite. Ağır mıyım? Ağırım. Ama yine de uçabiliyorum. Muazzam bir şey ya Pitere'de. Argent'tan daha kötü. Böyle bir şey. Tamam. Takip et deyip alacağım.
Fırla fırla koştur. Koştur koştur koştur. Meyve toprağı. Ye. Topladı Triceratops. Bir kere. Bir şey yaptı. Hadi canım ama. Tamam ağırlık. Ne ağırlık? Allah'ım. Tamam. C'ni kullan. C, C, C. Işınlarını verdim buraya. Şimdi hayır. Sen geç, Anki gel. Ya gel ya. Koza, kaz, Kozaya da bak bazı hayvanları. beş saniyede. Şöyle Kozaya da alayım ki senin hemen şans, şansın. Evet. Nasıl? Anladım. Şimdi top top gitsin. Güzel ya Anki. Hadi hadi hadi. Şuradan geçersin. Geçersin Baba Piro. Baba Piro. Güzel. Sekiz saatte uğraşıyorum ya. Buraya götürmeye. Gıcık oluyor. C. C. B. A böyle. A böyle. Başka tipi yok. Tipi. Tip. Tip. Adı üstüne tip. Sen şuraya at. Tamam. Dört. Tamam. Şimdi o sıraya geçince bir tane daha hayvan alacağız. Şimdi ben eğerlileri götüreceğim daha doğrusu. Eğerli başka hayvanımız yok. Brontolar var. Öyle yine. Ya bu şuradadır. Şuradadır. Gitsin. Tamam. Ölmek zorunda. Ben şuradan bir yerden bir tane hayvanı çağırayım. Takip etmeyeceğim Argent. Tamam Argent. Arcı. Argent geliyor mu? Tamam gel. Gel. Tamam şimdi o Bronto'yu keseceğiz. Tamam yüz seksen yedi. Güzel. Baba Piro. Naked, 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 naked. Evet. Oha oha. Argent. Argent'te de onu yiyeceğiz. beş saniye diyelim. Şöyle. Ağırlıklı. Hadi ya. Tamam hadi. Çok fazla deri geldi.
Şimdi başka değerli hayvan. Şimdi değerli hayvan. Tamam. Bronto bir tane daha var. Bir tane daha bronto var. Götür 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 götür. Yallah. Güzel koza yapıp gelsem mi ya? Bir tane koza eksik az geldi benim. Kesin. Saldıracak. Hadi, hadi canım. Hadi canım. Aa, öldü. Neyse. Şimdi e, koza süresi geçmiş. Ben de hayvanı kozayı alalım hemen. En arkalardan alayım ki uzun süre, çok uzun süre kullanayım. Al şunu. Gel. Dişi. Oo, dişi. Tamam hadi gidelim. Götür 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 götür. At şuraya at. Gel buraya. Şuraya. Dev gibi size gel. Şimdi ben bir şey yapıp geliyorum. Hayır, götür. Evet yaptım. Yapacağım ki. Ben şöyle şunları koyayım. Göstereyim yani adı üstünde. Tamam şimdi ilk sekiz gel. Ben ya herhalde ee, sağ alttaki bar geçmeden bize alırsak tabii ölmekten ziyade bayık, baygın çıkıyor. Ama başka diyorum. Yani evet, evet tamam. Yani ee, şimdi tamam. Ee, razıyım. Razıyım. Yemin ederim ki razıyım. Çünkü yirmi dakika oha. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Gel. Gelecek mi? Tamam, gel. Sen de gel.
Parası var. Tamam. Şunlar da baygın çıksın. Gerisini şeyi alacağım. Çünkü babam her an çık çıkıyoruz diyebilir. Baygın çıktı. Evet, baygın çıkıyor. Ee, sen şuraya at. Baygın, tamam. Hepsi baygın çıkacak bundan sonra. Öyle mi? Değerini yapmaya istemiyorum. Hemen çıkacağız. O yüzden şunları da at. At. Şu, tamam. Tamam. Şunun eğrini alıp geliyorum. Trike. Hmm. Sonra. Bakın. O zaman bir tanesi baygın çıkmak zorunda. Tamam. Evet, baygın çıktı. Şu. Büyük, tamam. Bu da eğer. Ile olacak, tamam. Gel. Bile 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 bile. Arka taraftan dolanıyor. Şöyle. Çeksem oluyor. Video dışı farm yapmayacağım bundan sonra. Ee, video içi farm yapacağım. Tamam. Ee, hemen kenara. Şöyle baygın bir şekilde at şuraya. Ben uzayda belirlen, yerini belirlemek daha iyi. Saniye geldim. Bir şey diyeceğim, gerçek zaten. Tamam. Şuraya. Baygın, tamam, baygın. Şimdi hemen yer B R diyeceğim. B R on tur. Babam beni uyardı. B B platformu yapmışım. Eğer yapmamışım. Platform yapmışım. Platform e, daha karlıyız. Dev gibisin. Platformusun hem de. Hayvan gibisin sen. Ben şuraya geç. İn. Hemen hemen şunu. Hayır. Düş. Düş şöyle. Tamam. Ee, baygın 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 çıkacak. Tamam. Baygın çıkacak. Çıkmışım. Koş koş koş. Baygın baygın. Baygın çık. Baygın çık. Baygın çık. Boşver. Hemen çıkarmam lazım şunu. Tamam götür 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 götür. Götür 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 götür. Tamam, şunları boş ver.
Şu çok büyük. Evet. Çok büyükmüş. beş saniyede yerlerimizi yeniden koyabilir miyim? Şöyle. Raptorlar. Hadi. Raptor'ın yeri gerekiyor. Hadi hadi. Git, git hadi. Dur dur dur. Ne? E ver şunu. E ver. E ver. E ver. Koş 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 koş. Ne? E, E ver. Yani koş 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 koş. Ha. Neyse. Şöyle bırak şunu hemen. Panolar eğersiz. O yüzden bir tanesi baygın çıkacak. E, hadi. En ortadaki baygın çıkacak. Daha doğrusu. Hmm, tamam. Sen de gel. Geleceğim mi? Tamam geldim. Sen baygın çıkmak zorundasın kankam. beş altı seviye gel. Çok uzun sürüyor ya. Hayvan deri yapmak. Sen şuraya yap. Ha, baygın. Tamam.